Beni bırak.
Aline. Bu küçük şovla durun.
Ben bu evliliği kabul etmiyorum, bunu yapamazsınız.
Aline. Sen benim karımsın.
Hayır, değilim çünkü beni satın aldın.
Satın aldıysam satılık olduğu için değil mi?
Aline, kızım. Bu kadar zorlaştırmayın.
Ben bu birliğe karşıyım.
Endişelenmezse, iyi ya da kötü gider.
Hayır.
Gidelim.
Beni bırak. Hayır.
Arjantin.
Gidelim. Gidelim. Papatya. Bu benim karım.
Karı.
O zaman bir soru sormaz, sadece eve yerleşmesine yardımcı olur.
Ciro. O zaman sen, Felipe'nin karısı mı?
Güç. Benim için burada değildim.
Bana nasıl söylemediğine inanamıyorum. Biz en iyi arkadaşız.
Bana bir iyilik yapabilir ve banyo hazırlayabilirsin, o zaman yoruldum. O günü unutup unutmadığımı görmek için sıcak bir duş almak istiyorum.
Yapar mısın? Hasta mısın?
Üzgünüm, bunun senin işin olduğunu düşündüm.
Ben, Felipe'ye ben bakıyorum. Senden değil.
Hayatımı iyileştirmek için eksik olan şey buydu.
Felipe. Bana katlanılabilir bir kadınla nasıl evlendiğini açıklayabilir misin?
Düşündüm ki, benden hoşlanıyordu. Ama görünüşe göre yanılıyorum, değil mi?
Ama Filipus, bu kadar hızlı mı? Birbirinizi sadece 2 haftadır tanıyorsunuz.
Biliyorum ama. Şimdi. Şimdi bitti. Geri dönmeyeceğim.
The K.
Merhaba.
Burada kapıyı çalma alışkanlığınız yok mu?
Üzgünüz, öyle. Sadece bu. Burada evde rahat hissedeceğin için.
Asla rahat hissetmeyeceğim. Beni bir nesneymişim gibi satın aldın. Burada rahat hissetmek istemiyorum.
İyi. İstediğiniz gibi yapın.
Hayalim evlenmekti. Aşk için. Bunu benden aldın.
Ama düşündüm ki, beni sevdin. Seni sevdim.
Ailemle olan planlarınızı öğrenene kadar değil.
İyi. Burası senin evin şimdi, sadece iyi olmanı istiyorum.
Hizmetçinin bile bana iyi davranmadığı bir yerde nasıl iyi görünürüm?
Daisy'den mi bahsediyorsun? O zaten bir aile, zaten. Sonra. Ailesi öldü.
Ben onunla ilgilendim ve iyi. Bana evde yardım ediyor.
Burada olmak istemediğimi bilmesini sağla. Çünkü ben istiyorum. Buradayım çünkü ihtiyacım var.
Tamam, ben mesajınızı ileteceğim. Ama onunla iyi geçinmeye çalışıyor.
Nasıl geçineceğim? Küçümsediğim bir yerde.
Kaçmaya mı çalışıyorsun?
Artık burada kalamam.
Sana yardım edebilirim. Bir koşulla.
Hangi? Her şeyi yaparım.
Felipe'ye hiçbir şey söylemediğini.
Yemin ederim, sana söylemeyeceğim.
Arabadan in.
Hayır.
Şimdi arabadan in.
Artık burada kalmak istemiyorum.
Ayrılmak isteyip istemediğini bilmek istiyorum, sonra git. Burada özel hapishanede değilsin. Bil ki ailen bana her kuruşu ödeyecek. İki seçeneğiniz vardır. Sen gidiyorsun ve ailen bana para ödeyecek. Ya da burada kal. İyi. Sanki senin evinmiş gibi. Benden baskı yok. Seni tam burada görmek istiyorum. Siz karar verin.
Büyükanne ile tanışın. Cevap.
Merhaba.
Merhaba, büyükanne. Cevap verdiğinize sevindim.
Oh, aradığın için mutluyum. Felipe ile evlilik nasıl?
Ah büyükanne, bir bilseydin. Burada çok mutsuzum.
Aline, Felipe seni seviyor, aşkım.
Beni satın aldığın için seviyorsan.
Seni asla satın almayacaktı. O, ailesine para verdiğinde öyle olduğunu sanıyordu. Yardım. Ve gelecekteki karısının ailesi.
Neden bana bunun bir iş meselesi değil de bir yardım olduğunu söylemedi?
Çünkü ailesi ona izin vermedi. Arjantin, biraz verir. Bu aşka biraz daha güven.
Ah büyükanne. Şimdi kafam karışmıştı.
Öyleyse düşün aşkım. Çok düşünün.
Öpücük, büyükanne.
Arjantin.
Ben.
Sanırım başladık. Yanlış ayakta ve iyi. Beyaz bayrağı uzatmak istiyorum. Bu sizin için.
Çok güzeller.
Dir. Seninle tanıştığımda ilk görüşte aşık oldum. Siz de, değil mi?
Evet.
Ayrıca şunu da bilmenizi istedim. Annen yardım için bana geldiğinde, seni satın almayı ya da bunun gibi bir şeyi düşünmedim.
Felipe, ben. Menfaat için evlendiğimi hiç görmedim ya da onun gibi bir şey ve düğünümüz bana böyle göründü. Ama seninle yeni bir hikaye yaşamaya hazırım.
Yürüyüşe çıkalım mı?
Gidelim.
Anlaştıklarına inanamıyorum. Bunu hak ediyorum. Onların birlikte olmalarına izin vermeyeceğim, hayır. Felipe. Seni oraya çağırıyorlar.
Kim o?
Bilmiyorum ama önemli görünüyordu. Sen. Ayrılmak için ölmüyor muydu? Fikrinizi değiştirmenize neden olan şey neydi?
Ve sizi ilgilendiren nedir? Oh, tahmin etmeme izin ver. Felipe'ye aşıksın, değil mi?
Bu seni ilgilendirmez. Mesele şu ki, seni gördüğüm ilk günden beri yüzünle birlikte olmadım.
Sana hatırlatmama izin ver sevgilim. Felipe'nin karısı burada. Bu benim. Ve seni sadece bir arkadaş olarak görüyor.
İyi geçindiğimize sevindim.
Bak, Philip. Biliyorum. İstekli olduğumu söyledim. Bu yeni aşamayı sizinle birlikte yaşamak için ama Daisy ile olan ilişkinin bu noktaya gelmesine izin veremezsin. Sonsuza dek seninle ilgilendiğini biliyorum ama şimdi yapmak istiyorum.
Nereden başlayalım?
Seni hazırlayacağım. Lezzetli bir yemek.
Gidelim.
Gidelim.
Merhaba papatya.
İyi ki geldiniz. Yemeği ben yapıyordum.
Bugünden itibaren artık bunu yapmanıza gerek kalmayacak. Kocam için kendim yemek yapacağım.
Ama bunu hayatım boyunca yaptım.
Evde yapmanız gereken başka şeyler de olacak.
Tamam, nasıl istersen. Patron.
Ne yemek isteyeceksin?
Akşam yemeği hazırlamaya ne dersiniz?
Bunun harika bir fikir olduğunu düşündüm.
Sanırım bugün istiyorum.
Ah. Nedir o? Üzgünüm.
Arjantin. Burada ne yapıyorsun?
Diğer odada hayvanlar vardı, burada kalabilir miyim?
Burada hata yok Aline. Yakında benimle uyumak istediğini söyle.
Aptal değilim. Diğer odada gerçekten yaratıklar vardı.
Ciro. Geliyor. Şimdi daha mı iyisin?
Vay canına.
Günaydın.
Ama bu nedir? Vurmadan, vurmadan böyle mi içeri giriyorsun?
Sizlerin birlikte olurlar mıydı?
Şimdi evliyiz. Bu normal.
Ama bunu her zaman Bay Felipe için yaptım ve o hiç rahatsız etmedi.
Felipe, bir şey söyle. Hizmetçinin bana meydan okumasına artık dayanamıyorum.
Papatya. Şimdi evliyiz ve... İyi. Aline ne diyor, o senin patronun. Öyleyse şimdi evde sayın.
Tamam. Patron. Birlikte uyuduklarına inanamıyorum. Felipe'yi benden çalacağını düşünüyor. Hayır, hayır.
Papatya.
Seninle birlikte olmak istedim Felipe.
Aline. Aline. Bunların hiçbiri olmuyor.
Yeter Felipe, tam olarak ne gördüğümü biliyorum.
Sadece doğruyu söyle, Philip.
Ne hakkında? Neden yalan söylüyorsun, Daisy?
Gerçek. Biz bunu hep yaptı.
Hayır. Hiçbir şeyimiz olmadı.
Eğer gerçekten yalan ise, onu gönder.
Git Daisy, eşyalarını al ve evimi terk et.
Gidecek hiçbir yerim olmadığını biliyorsun.
Dir. Bütün bu yalanı uydurmadan önce bir düşünün. Evimin dışında.
Duymadınız mı? Etek. Kaçmama yardım ettiği ilk günden beri sana aşık olduğunu biliyordum.
Ama. Hala kaçmak istiyor musun?
Çok istiyordum ama. Şimdi sadece seni istiyorum.
Seni seviyorum Aline.
Ben de seni seviyorum Felipe. İşlerin böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Hayatımdaki adamla tanışacağımı ve sonra onunla evleneceğimi düşündüm. Ama hepsi farklıydı. Önce evlendim, sonra aşık oldum. Ama hayat böyledir. Bazen işler beklediğimiz gibi gitmez.